Cami cemaatimiz inşallah cemaate katılınca namaza geçeceğiz. Bu zaman dilimi içerisinde birkaç kelimeyle zamanımızı değerlendirelim. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌ وَمَتَاعٌ اِلَى حِينٍ. Her birinize yeryüzünde gezip dolaşabileceğiniz kadar yer ve tüketeceğiniz kadar nefes ve kalacağınız kadar ömür verdik. Cenab-ı Hak bizi yeryüzüyle sınırlı kıldı. Gökyüzünde yaşayamıyoruz, denizin içerisinde yaşayamıyoruz. Ancak yeryüzünde sınırlı bir hayatımız var ve bu hayat da ebedi de değildir. Din kültürü öğretmeni çocuklara bir soru soruyor. Diyor ki çocuklar, Hazreti Adem ve Havva cennetten niye çıkarılmış bilir misiniz? Çocuğun biri parmak, parmak kaldırıyor. Diyor ki öğretmenim çok büyük bir ihtimal kirayı ödememişler. Biz de dünyada kiracıyız ona göre, yani ev sahibi değiliz. Ona göre araç ve gereçlerimizi ona göre kullanalım. Yani ev sahibine zarar vermeyelim. Onun dediklerinin dışarısına çıkmayalım. Eğer ev sahibini mutlu ederek evden çıkabiliyorsak o zaman hiç korkmayalım. Rabbimizi mutlu ederek, onu razı ederek dünyadan ayrılacağız. Çünkü mal onun, mülk onun, servet onun, kainat onun. Taşıdığımız bedenimizdeki can da onun. Çünkü o da bize sorularak verilmedi, sorularak da alınmıyor. Öyleyse emanete çok iyi bakmak lazım. Dünyada bir emanetçi olduğumuzu bilmek lazım. Amcamız da belki bir ay önce, iki ay önce böyle biz gibi sapasağlam geziyordu. Emaneti taşıyordu. Ama emanet alındı. İşte bu emanetin bilincinde olmak lazım. Cenab-ı Hak her birerlerimizi bu emanet bilinciyle yaşayıp da Rabbimize gidenlerden eylesin inşallah. Kıymetli cemaatimiz, şu anda musallada hazır bulunan merhum amcamıza ahirete müteallik olan haklarınızı, komşuluk haklarınızı, Müslümanlık, din kardeşliği haklarınızı Allah rızası için helal ediyor musunuz? Bir daha helal ediyor musunuz? Bir daha helal ediyor musunuz? Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz helalliği kabul eylesin. Merhum amcamızdan bir komşu olarak, bir kardeş olarak razı mıydınız? Bir daha razı mıydınız? Bir daha razı mıydınız? Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz rızalığı da kabul eylesin. Merhum amcamızın ehl-i sünnet ve cemaattan olduğuna, yaşadığına ve vefatına şahit misiniz? Bir daha şahit misiniz? Bir daha şahit misiniz? Cenab-ı Hak yapmış olduğunuz şahitliği de kabul eylesin. Kılacağımız cenaze namazı er kişi cenaze namazıdır. Birinci tekbirden sonra Subhaneke'yi ve Celle Senâke ile beraber. İkinci tekbirden sonra salli ve barik dualarını, üçüncü tekbirden sonra bilen cenaze duasını, bilmeyen cenaze duası yerine Fatiha-i Şerife'yi okuyor. Dörtte inşallah selam. Beraber niyet edelim. Ya Rabbi niyet ettim. Sabit hocam.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve lâkıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. İlahi ya Rabbi, kılmış olduğumuz ikindi namazını, sonrasında kılmış olduğumuz cenaze namazını, sonrasında okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimleri kabul eyle ya Rabbi. Kılınan namazlardan ve okunan Kur'an-ı Kerimlerden meydana gelen sevapları evvela Peygamber Efendimizin, diğer peygamberlerimizin ve şehitlerimizin ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Ümmeti Muhammed'e el açıp amin diyen siz cemaatimizi, özellikle musallede hazır bulunan merhum amcamızı onların şefaatlarından ayırma ya Rabbi. Yine bunlardan meydana gelen sevapları şu anda el açıp amin diyen siz cemaatimizin de bütün ölmüşlerimizin ruhlarına gönderiyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Yine bunlardan meydana gelen sevapları özellikle şu anda musallede hazır bulunan merhum amcamızın da ruhuna gönderiyoruz, kabul eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimlerden kendilerini haberdar eyle ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimlerin nuru ve ışığıyla kabirlerini nurlandır ve ışıklandır ya Rabbi. Okunan Kur'an-ı Kerimler vesilesiyle kabirlerini pür nur derecelerini âli eyle ya Rabbi. Kabir azapları varsa kaldır ya Rab. Yok da sefa içindelerse sefalarını devamlı eyle ya Rab. Kabirlerini cennet bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rab. Merhum amcamıza rahmetinle muamele eyle ya Rab. Şefkatinle muamele eyle ya Rab. Lütfunla, fazlınla, ikramınla muamele eyle ya Rab. Merhum amcamız kabrinden kalkıp da mahşer gününe varıldığı zaman da Peygamberimizin hamd sancı altında onu da beraber eyle ya Rab. Merhum amcamızı sırat-ı müstakiminden geçenlerden eyle ya Rab. Havz-ı Kevser'inden kana kana içenlerden eyle ya Rab. Cennete girenlerden eyle ya Rab. Cemalullah'ı görenlerden eyle ya Rab. Kendine kul ve Habibine ümmet eyle ya Rab. Merhum amcamızın geride kalanlarına sabırlar ihsan eyle ya Rab. Dualarımızı kabul eyle ya Rab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.